Efendim merhabalar. Ağustos ayında bir nokta altı milyona alınabilecek en iyi on araç serimize hoş geldiniz. Seri videolarımız geliyor. O yüzden siz de kanala abone olarak zil bildirim butonunu mutlaka aktif edin. Bizler videoyu atar atmaz sizlere ulaşsın. İlk aracımız Kia Stonic bir sıfır Business'la başlıyoruz. üç silindirli, turbo beslemeli, benzinli bir motora sahip olan araç yüz beygir gücünde. sıfır yüz hızlanmasına on nokta altı saniyede çıkıyor. altı ileri otomatik bir şanzımana sahip. yüz kilometrede ortalama beş nokta iki litre yakıt tüketiyor. Bagaj hacmi üç yüz elli litre. Fiyatı bir milyon altı yüz altmış bin T L'ye sahip olabiliyoruz. Listemizin yeni aracı Toyota Corolla bir beş Vision Plus'ta beraberiz. üç silindirli atmosferik benzinli bir motora sahip olan araç yüz yirmi beş beygir gücünde. sıfır yüz hızlanmasına on bir nokta beş saniyede çıkıyor. yedi ileri otomatik bir şanzımana sahip. yüz kilometrede ortalama altı nokta bir litre yakıt tüketiyor. Bagaj hacmi dört yüz yetmiş litre. Fiyatı bir milyon dokuz yüz elli üç bin T L'den iki yüz altmış altı bin T L'lik indirimle bir milyon altı yüz seksen yedi bin T L'ye sahip olabiliyoruz. Efendim listemizin yeni aracı Skoda Fabia bir sıfır Premium'la beraberiz. üç silindirli, turbo beslemeli, benzinli bir motora sahip olan araç yüz on beygir gücünde. sıfır yüz hızlanmasına dokuz nokta dokuz saniyede çıkıyor. yedi ileri otomatik bir şanzımana sahip. yüz kilometrede ortalama beş nokta beş litre yakıt tüketiyor. Bagaj hacmi üç yüz seksen litre. Fiyatı bir milyon altı yüz kırk beş bin T L'den altmış dört bin T L'lik indirimle bir milyon beş yüz seksen bir bin T L'ye düşüyor. Bu yeni düzenleme elbette ki bir anda gündeme gelince otomobil bayileri daha önceden otomobil siparişler verilmişti ve bugün de bu stoklar eritilmek için kampanyalar yapılıyor. Bayiler üzerinden mutlaka liste fiyatları değil, bayiyle yüz yüze görüşerek fiyat almanızı şiddetle tavsiye ederim. Tüm markalar için elbette değil ama özellikle bazı markalar daha önceki aylardan toplu siparişler vermişti. O araçlar şu anda ülkemize geldi ve o otomobiller üzerinden kampanyaların dozu artmış durumda. Bundan dolayıdır ki mutlaka liste fiyatı üzerinden değil, bayiyle yüz yüze görüşerek kampanya isteyebilirsiniz. Listemizin yeni aracı Skoda Kamiq bir sıfır Elite paketle devam ediyoruz. üç silindirli, turbo beslemeli, benzinli bir motora sahip olan araç yüz on beş beygir gücünde. sıfır yüz hızlanmasına bakarsak on nokta iki saniyede çıkıyor. yedi ileri otomatik bir şanzımana sahip. yüz kilometrede ortalama beş nokta dokuz litre yakıt tüketiyor.
Bagaj hacmi dört yüz litre. Fiyatı bir milyon sekiz yüz doksan yedi bin T L'den iki yüz kırk yedi bin T L'lik indirimle bir milyon altı yüz elli bin T L'ye düşüyor. Listemizin yeni aracı Renault Duster Evolution Eco G ile beraberiz. üç silindirli, atmosferik, L P G'li benzinli bir motora sahip olan araç yüz beygir gücünde. sıfır yüz hızlanmasına on üç nokta iki saniyede çıkıyor. altı ileri manuel bir şanzımana sahip. yüz kilometrede ortalama yedi nokta dokuz litre yakıt tüketiyor. Bagaj hacmi beş yüz on üç litre, fiyatı bir milyon altı yüz elli dört bin T L'ye sahip olabiliyor. Listemizin yeni aracı Seat Arona bir sıfır Style paketle devam ediyoruz. üç silindirli, turbo beslemeli, benzinli bir motora sahip olan araç yüz on beş beygir gücünde. sıfır yüz hızlanmasına on nokta sekiz saniyede çıkıyor. yedi ileri otomatik bir şanzımana sahip. yüz kilometrede ortalama dört nokta sekiz litre yakıt tüketiyor. Bagaj hacmi dört yüz litre, fiyatı bir milyon altı yüz seksen beş bin T L'ye sahip olabiliyor. Listemizin yeni aracı Fiat Egea Sedan bir altı Multijet Urban paketle devam ediyoruz. dört silindirli, turbo beslemeli, dizel bir motora sahip olan araç yüz otuz beygir gücünde. sıfır yüz hızlanmasına dokuz nokta sekiz saniyede çıkıyor. altı ileri otomatik bir şanzımana sahip. yüz kilometrede ortalama dört nokta dört litre yakıt tüketiyor. Bagaj hacmi beş yüz yirmi litre, fiyatı bir milyon altı yüz otuz bin T L'ye sahip olabiliyor. Listemizin yeni aracı Fiat Egea Cross bir altı Multijet Urban paketle devam ediyoruz. dört silindirli, turbo beslemeli, dizel bir motora sahip olan araç yüz otuz beygir gücünde. sıfır yüz hızlanmasına on nokta iki saniyede çıkıyor. altı ileri otomatik bir şanzımana sahip. yüz kilometrede ortalama dört nokta dokuz litre yakıt tüketiyor. Bagaj hacmi dört yüz kırk litre, fiyatı bir milyon altı yüz elli sekiz bin T L'ye sahip olabiliyoruz. Efendim listemizin yeni aracı Citroen C üç Aircross bir nokta iki Plus paketle beraberiz. üç silindirli, turbo beslemeli, hibrit benzinli bir motora sahip olan araç yüz kırk beş beygir gücünde. sıfır yüz hızlanmasına sekiz nokta sekiz saniyede çıkıyor.
altı ileri otomatik bir şanzımana sahip. yüz kilometrede ortalama beş nokta üç litre yakıt tüketiyor. Bagaj hacmi dört yüz altmış litre. Fiyatı bir milyon altı yüz kırk beş bin T L'ye sahip olabiliyoruz. Listemizin yeni aracı Hyundai Bayon bir sıfır Elite paketle devam ediyoruz. üç silindirli, turbo beslemeli, benzinli bir motora sahip olan araç yüz beygir gücünde. sıfır yüz hızlanmasına on iki nokta dört saniyede çıkıyor. yedi ileri otomatik bir şanzımana sahip. yüz kilometrede ortalama beş nokta sekiz litre yakıt tüketiyor. Bagaj hacmi dört yüz on litre. Fiyatı bir milyon yedi yüz kırk yedi bin T L'den yetmiş yedi bin T L'lik indirimle bir milyon altı yüz yetmiş bin T L'ye düşüyor. Tekrar hatırlatmam gerekirse liste fiyatları üzerinden değil, bayilerle yüz yüze görüşmeler yaparak indirimler talep edebilirsiniz. Efendim bugün bir nokta altı milyona alınabilecek en iyi otomobilleri değerlendirdik. Seri videolarımız gelmeye devam ediyor. Bundan dolayıdır ki kanala abone olup zil bildirim butonunu aktif ederseniz bizler videoyu atar atmaz video sizlere ulaşır. Bir de katıl bölümümüz var. Çok küçük bir ücretle çok dolu donanımlı videolar yapıyoruz. Sizleri de katıla bekleriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Bu seride gördüğünüz hiçbir araç reklam, sponsorluk değildir. Tamamen bilgilendirme amacıyla çekilmiştir. Hiçbir şekilde reklam yoktur.